Yani iki bin on dört koşullarından koşulları neydi? Bugün koşullar ne? Kısaca belki ona bakmakta yarar var. Sonuçta iki bin on dört yani Kuzey Afrika'da başlayan halk isyanlarının Rojava'da bir devrime dönüştüğü bir süreçti. Büyük bir devrimci dalga vardı dünyada ve tabii ki Kuzey Afrika'da, Orta Doğu'da bu devrimci dalga Rojava devrimiyle buluştu. Bir özgürlükçü, eşitlikçi kadın devrimine dönüşmüş oldu. Bu dünya halkları, dünya kadınları, dünya ezilen insanlığı, emekçi sınıfları ve tabii ki kadın özgürlük hareketi açısından sürekli baskıya, teröre, boğazlanmayla karşı karşıya kalan Orta Doğu'daki inançlar, farklı topluluklar için büyük bir e, değişim, büyük bir özgürlükçü seçenek açığa çıkmış oldu. Bu Türkiye ve Bakur Kürdistan'ı da çok etkiledi. O devrimci durum içerisinde hepimiz yer aldık ve hani altı sekiz Ekim Kobane e, serhildanıyla buluşmuş oldu. Yani o koşullar ve e, aynı zamanda Kobane'nin e, kazanması, Kobane zaferi e, dünyada çok büyük bir enternasyonalist dayanışma, antifaşist ilerici bütün e, insanlığın, e, bütün devrimci demokratik güçlerin, e, Marksist, komünist, ilerici bütün güçlerin, devrimci güçlerin büyük bir desteği ve seferberliğiyle kazanılmış oldu Rojava e, devrimi ve aynı zamanda esas da Kobane serhildanı. Şimdi biraz bu e, bu büyük toplumsal dayanışmadan, bu büyük dünyasal dayanışmadan, Bakur ve Türkiye cephesindeki büyük e, halk seferberliğinden, büyük dayanışmadan yoksun bir süreçteyiz. Tabii ki büyük bir canlılık var, tabii ki büyük bir kaygı var, tabii ki direnişler ve mücadele devam ediyor, tabii ki çağrılar var ama henüz e, Kobane etrafındaki, Rojava etrafındaki kuşatmayı kırabilecek büyüklükte, seferberlikte ve birleşik bir hareket olarak yan yana gelebilmiş değiliz. Bu büyük bir risk ve çelişki. Ee, öncelikle tabii ki biz buradan e, Kobane sınırından e, Türkiye Devrimci Demokratik Güçlerine sesleniyoruz. E, Ezilenlerin Sosyalist Partisi olarak, sosyalist yurtseverler olarak biz dayanışmacı bir kuvvet değil. Rojava devriminin içerisinde yer alan e, bir kuvvetiz. Aynı zamanda işte bir, birkaç kilometre ilerimizde Pirsûs'ta e, Amara bahçesinde e, Kobane ile buluşmak isteyen devrimcilerin, sosyalist yurtseverlerin, komünistlerin şehit düştüğü bir e, topraklardayız. Yani kendini Rojava devrimiyle e, bu kadar büyük bir ilişki kurmuş. Rojava devrimi bizim devrimimizdir. Türkiye, Bakur, e, Kürdistan'da bunu Türkiye toplumuna, e, halklarına da anlatmaya e, çalışan bir e, siyasi geleneğin, bir çizginin temsilcileriyiz. O nedenle tabii ki bizim işimiz dayanışmak değil. Bizim işimiz e, Rojava devriminin savunulması ve onun e, büyük bir kitle seferberliğiyle aslında aynı zamanda Rojava'nın sadece Rojava olmadığı, Rojava'nın geleceği Türkiye'nin geleceği, Türkiye işçi sınıfı emekçilerinin geleceği, Türkiye'deki kadın özgürlük hareketinin geleceği. Çünkü e, savaş politikaları, e, Türk devletinin yayılmacı politikaları, e, işgalci politikaları e, nedeniyle Türkiye işçi sınıfı emekçi halkları sefalet ücretine, işte yirmi iki bin T L'lik açlığın, açlık sınırının altındaki bir ücrete mahkum ediliyor. Çünkü bu savaş büyük, e, büyük bir bütçeyi, halkın ekmeğini, halkın emeğini bu savaş bütçesine e, ayırmak durumunda kalıyor. Sermayenin, Türk sermayesinin böyle bir tercihi var. Türk devletinin böyle bir tercihi var. Özgürlükçü, eşitlikçi bir seçenekten yana değil. E, Orta Doğu'da da değil, Suriye'de de değil, Rojava'da da değil, Kürdistan'da da değil, Bakur'da da değil. Şimdi bunun karşısında ancak halklar, işçi sınıfı birlik olabilirse böyle bir eşitlikçi seçenek Türkiye halkı içinde, Türkiye işçi sınıfı içinde, Türkiye'de eşitlik talep eden kadın özgürlük hareketi içinde, tabii ki Bakur ve dört parça Kürdistan'da özgürlük isteyen Kürt halkı içinde bizim geleceğimiz, bizim seçeneğimiz tabii ki Rojava'da belirmiş durumda. O nedenle kendi dışımızda görmeye hakkımız yok. Öncelikle bu ruh halinden, bu duygudan çıkmak lazım. Herkes bu halde değil tabii ki, böyle söylemiyorum ama böyle de düşünmüyoruz. Ama yine de hala e, olması gerektiği düzeyde sahiplenme ve kendi sorunumuz, kendi geleceğimiz olarak görmede sözde ifade edilen de pratik durumumuz hala e, buna yanıt olabilecek düzeyde değil. Risk çok büyük. Sonuçta çeteci katillerin, politik İslamcı çetelerin Suriye halklarına da ne reva gördüğü H T Ş'dir, ÖSO'dur, emperyalist, <coughs> Siyonist politikalardır. Yani A B D düzeni Orta Doğu'da e, baskın hale geliyor. İsrail'in Siyonist e, rejimi yayılmacı politikaları genişliyor. Lübnan'dan sonra şimdi Suriye'deler. E, onların demokrasi getirmeyeceğini Irak'tan da Afganistan'dan da çok iyi biliyoruz. Filistin'den de çok iyi biliyoruz. Gerçek demokrasi halkların e, direnişi, bütün güçlerin ortak mücadelesiyle gelebilir. O nedenle kaygılı ruh halinden çıkıp kazanabileceğimiz e, bir geleceği için mücadele etmek e, gerekiyor diye düşünüyoruz.
Haliye jî wê acî dikişînine û bi şoran nê gotin. Bomba li wê derê diteqiya, em li vê derê yanî me ta digirt. Ê wele ji wana ranî ku wana li wê derê berxwe didan. Li wê derê ranî derbas bûn wê acî ranî.